Süslemedikleri dolaba koyuyorum Yasemin.
iki bin beş yılında bu işe girdik eşimle beraber. Şu anda o zaman üç kişiydik, şimdi kırk kişiyiz. Erzincan'ın tanınmış ürünü kesme kadayıfı üretiyoruz Erzincan halkı için. Ramazan geldi, üretimimiz daha fazla arttı. İftar sofralarının vazgeçilmezi kesme kadayıf üretiyoruz. iki bin on dokuz yılında kadayıf için başvurduk, tescili için. iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında bize cevap geldi ve Erzincan'ın tescilli ürünü oldu. Hamurunda diğer kadayıflar gibi değildir. Farklılığı içinde süt, yağ, yumurta, karbonat, sirke onlarla yoğuruyoruz. Daha sonra açıp kesiyoruz. Diğer dökme kadayıflar gibi değildir. Biraz meşakkatlidir. Daha sonra tepsiye tereyağıyla yayıp cevizle süsleyip ikram ediyoruz. Ramazan, Ramazan ayında daha fazla e, iftar sofralarını süslüyor. Bayrama yakın daha fazla insanlar birbirlerine bayramlarda ikram ettiği için daha fazla yoğunluğumuz çok fazla.
Ne kadar Ne kadar olsun bilmiyorum. Ne kadar istersen. Kilosu yirmi yedi. Ne demek?